Şunu bir düşünün. Biri yanıcı, diğeri yakıcı iki gaz nasıl bir araya gelip ateşi söndüren suyu oluşturabilir? Veya demir zamanla neden o kırmızımsı pas tabakasıyla kaplanır? İşte bütün bu soruların cevabı maddenin gizemli dönüşüm sanatı olan kimyasal tepkimelerde saklı. Bugün sizinle bu büyüleyici dünyaya dalacağız ve her gün gördüğümüz şeylerin ardındaki o olağanüstü bilimi ortaya çıkaracağız. O zaman hadi başlayalım. Yol haritamız şöyle. Önce bu büyük kimyasal dönüşümün tam olarak ne olduğuna bakacağız. Sonra bu tepkimelerin tarifini, yani denklemlerini nasıl okuyacağımızı öğreneceğiz. Ardından kimyanın değişmeyen kurallarını keşfedeceğiz. Bir tepkimenin gerçekleştiğini nasıl anlarız ona bakacağız ve en sonunda da grafiklerin bize ne anlattığını çözeceğiz. Hazırsanız macera başlasın. Evet, ilk durağımız büyük kimyasal dönüşüm. İşte burası en sıradan, en basit malzemelerin nasıl olup da yepyeni ve bazen de şaşırtıcı şeylere dönüştüğünü anlayacağımız yer. Aslında kimyanın sihrinin tam olarak nasıl gerçekleştiğini göreceğiz. Ve işte size akıllara durgunluk veren o meşhur örnek. Düşünün, elinizde iki gaz var. Biri kendi başına yanıcı, patlayıcı bir gaz olan hidrojen. Diğeri ise ateşi körükleyen, yakıcı bir gaz olan oksijen. Peki bu ikisi bir araya gelince ne oluyor dersiniz? Ateşi söndüren su. Gerçekten inanılmaz değil mi? Bu bir kimyasal tepkimenin bir maddeyi aslında ne kadar farklı bir şeye dönüştürebileceğinin en net kanıtı.
Peki bilimsel olarak bu muhteşem dönüşüme ne diyoruz? Kimyasal tepkime. Yani maddelerin atomları arasındaki bağların kopup, atomların yepyeni şekillerde bir araya gelerek bambaşka maddeler oluşturması süreci. Demirin paslanması, ekmek pişirirken kabarması, hatta şu an midemizin yediğimiz yemeği sindirmesi, hepsi etrafımızda her an gerçekleşen kimyasal tepkimeler aslında.
İyi de bilim insanları bu dönüşümleri anlatmak için her defasında uzun uzun hidrojenle oksijen birleşti ve su oluşturdu mu diyorlar? Tabii ki hayır. Bunun için geliştirdikleri evrensel bir dil var. Tepkime denklemleri. Şimdi gelin bu tarifleri nasıl okuyacağımıza bir bakalım. Aslında kimyasal denklemler bir yemek tarifinden farksız. Bakın, okunun sol tarafındaki girenler sizin malzemeleriniz. Sağ taraftaki ürünlerse bu malzemelerle yaptığınız yemek. Yani un, yağ ve şekerin birleşip helva olması gibi. Mantık temelde bu kadar basit ve anlaşılır. Girenler dediğimiz şey tarifimizin başlangıç malzemeleri. Yani tepkimenin en başında elimizde ne varsa ve tepkime doyunca neyi kullanıp harcıyorsak işte onlar girenler oluyor. Ürünlerse bu sürecin sonunda elde ettiğimiz tamamen yeni maddeler. Ve şunu unutmayın, bu yeni ürünler başlangıçtaki malzemelerden bambaşka özelliklere sahip. Tıpkı suyun hidrojen ve oksijenden farklı olması gibi.
Biliyorum bu dönüşümler kulağa biraz sihir gibi geliyor olabilir ama aslında hepsi evrenin çok ama çok katı kurallarına uymak zorunda. Şimdi gelin kimyanın bu asla yıkılmayan o temel yasalarına bir göz atalım.
Her kimyasal tepkimenin 3 tane altın kuralı vardır. 1. Atomların cinsi korunur. Yani demir atomuyla tepkimeye başlayıp altın atomuyla bitiremezsiniz, bu imkansız. 2. Atomların sayısı korunur. Yani tepkimeye 10 atomla giriyorsanız 10 atomla çıkarsınız. Ve en önemlisi 3. Toplam kütle. İşte o her zaman ama her zaman aynı kalır.
İşte bu üçüncü kural. Kütlenin korunumu yasası olarak bilinir. Yani girenlerin toplam kütlesi ne kadarsa ürünlerin toplam kütlesi de tıpatıp aynısı olmak zorunda. Şu teraziyi görüyor musunuz? Her zaman dengededir. Doğa mükemmel bir muhasebecidir, hiçbir şeyi kaybetmez. Hiçbir şey yok olmaz, sadece atomlar yer değiştirip yeniden düzenlenir.
Madem bu kadar çok şey korunuyor, insanın aklına şu soru geliyor. Peki ya molekül sayısı? O da her zaman aynı mı kalır?
İşte bu sorunun cevabı. Hayır, korunmak zorunda değil. Zaten işin püf noktası da burası. Atomların sayısı asla değişmez. Ama onların oluşturduğu takımlar, yani moleküllerin sayısı değişebilir. Çünkü atomlar arasındaki bağlar kopuyor ve yepyeni bağlar kuruluyor. Bu yüzden bazen daha az sayıda ama daha büyük moleküller, bazen de daha çok sayıda ama daha küçük moleküller oluşabilir. Yani anlayacağınız molekül sayısı artabilir de azalabilir de.
Tamam, teoriyi anladık. Peki günlük hayatta gözümüzün önünde bir kimyasal tepkime olup bittiğini nasıl anlarız? Hangi ipuçlarını, hangi işaretleri aramamız gerekiyor?
Aslında bu ipuçları kelimenin tam anlamıyla her yerde. Sadece neye bakacağımızı bilmemiz lazım. Rengi değişen bir metal, suya attığınızda köpüren bir tablet, elinizi yaktığınızda ısınan bir kap, aniden oluşan katı bir madde, yani çökelti veya ortama yayılan farklı bir koku. İşte bunların hepsi atomların dans ettiğinin, yani bir kimyasal tepkimenin gerçekleştiğinin kanıtları.
Ve geldik son bölüme. Şimdi de bu tepkimelerin zaman içindeki hikayesini bize anlatan grafiklere bakacağız. Bu çizgiler, bu eğriler bize tepkimenin en başından sonuna kadar neler yaşandığını tek bir kelime bile kullanmadan anlatır. Haydi gelin, şimdi hep birlikte onların dilini çözelim.
Kütle zaman grafiklerini okumanın altın bir kuralı var, çok basit. Aşağıya doğru inen çizgiler, yani miktarı zamanla azalanlar, tepkimede harcanan malzemelerdir. Yani onlar girenlerdir. Sıfırdan başlayıp yukarı doğru çıkan çizgilerse yeni oluşan maddelerdir. Yani onlar da ürünlerdir.
Yani karşınıza böyle bir grafik çıktığında yapmanız gereken şey çok basit. Sadece şu üç adımı izleyin. 1. Aşağı inen çizgileri bulun, onlar sizin girenleriniz. 2. Yukarı çıkan çizgileri bulun, onlar da sizin ürünleriniz. Ve 3. Son bir kontrol yapın. Girenlerin toplamda kaybettiği kütle, ürünlerin kazandığı kütleye eşit mi diye bakın, eşit olmak zorunda. İşte bu kadar.
Biliyor musunuz? Arabalardaki hava yastıklarının saniyenin binde biri gibi inanılmaz kısa bir sürede şişmesini sağlayan şey de bir kimyasal tepkimedir. İşte böyle göz açıp kapayıncaya kadar hayat kurtaran bu tepkimeler acaba biz farkında olmadan etrafımızda daha nerelerde gizleniyor ve dünyayı şekillendiriyor?